Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin 33. bölümünden gelen yepyeni fotolarla karşınızdayız. Dizinin çekimleri artık tamamlandı ve yarın yeni bölümümüz var. Herkes çok heyecanlı çünkü bizleri muhteşem bir bölüm bekliyor. Tabii ki sizler her zaman olduğu gibi yeni bölümü sabırsızlıkla beklerken ben de sizler için yepyeni gelen paylaşımları anında sizlere iletiyorum. Biliyorum ki birçoklarınız bu tarz videoları çok beğeniyorsunuz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoları devamlı olarak görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.